Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Birleşik Krallık Uluslararası Ticaret Bakanlığı tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı işbirliği ile çevrim içi olarak düzenlenen Birleşik Krallık Teknoloji Haftası Türkiye 2021 etkinliği düzenlendi. 18 Şubat'a kadar devam edecek etkinlik, Türkiye ve Birleşik Krallık'taki şirketler arasında gelecekte ticari ortaklıkların kurulmasını teşvik etmeyi hedefliyor. Birleşik Krallık Başbakanlık Türkiye Ticaret Elçisi Lord Robin Mambrin etkinlikte yaptığı konuşmada, Türkiye ile Birleşik Krallık arasında imzalanan serbest ticaret anlaşmasına dikkati çekerek, bu başarı sayesinde aslında bizler, ticari ilişkiler anlamında güçlerimizi birleştirmeye devam edeceğiz dedi. Lord Robin Mambrin, Türkiye ile Birleşik Krallık arasında imzalanan STA'nın çok önemli olduğuna vurgu yaparak şunları kaydetti. Hem Birleşik Krallık hem de Türkiye'deki hem bakanlıklar hem de resmi temsilciler böyle bir süreci başarılı bir şekilde tamamladırlar 2020 sona ermeden. İki taraf da titizlikle davrandı. Her iki tarafın da ortak amacı bizim güçlü ticari ilişkilerimizin devam etmesini sağlamaktı. Birleşik Krallık artık Avrupa Birliği'nin bir parçası olmadığı sürece de bu ilişkilerimizi devam ettirmek için imzalanmış bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bu anlaşma sayesinde aslında Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki Gümrük Birliği Anlaşması'nın devamlılığını sağlamış oluyoruz bir nevi. Yine aynı zamanda hem tarım ürünleri hem kömür hem de çelik ürünlerinin de tercihli sistemden yararlanmasını sağlıyoruz. Bunların hepsi bizim için çok önemli dedi. Gündemdeki en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.